Ne yapıyorsun? Sen. Lan arkana bakma. Sen he. Sen. Sen ha işte. Like atsana. Abone ol, abone. Hadi hadi. Hadi. Hadi seri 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 seri. Hepinize merhaba dostlarım. Nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Sefa getirdiniz dostlarım. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Aslında yeni bir içerik değil. Daha önce çok çektik. Ne? Brawl Stars TikTok videoları. Çok sağlam TikTok videoları var elimde dostlarım. Yani izlerken saçma sapan triplere gireceğiniz, bir kesim ağlayacak, bir kesim üzünlenecek, bir kesim sinirlenecek, gidecek, arkama alacak, dövmeye gidecek, bir kesimse oturacak evinde yemek yiyecek. O zaman ne diyoruz dostlarım? Hiç beklemeden hemen videoya geçelim. Evet gençler, şöyle ilk videomuzdan başlayalım. Ne yapıyorsun lan sen? He? Ne yapıyorsun lan? Ne oluyor lan? He?
Ne oluyor lan? He?
<laughs> Piper, Stu, Stu benim adamım ya. Crow, Darryl, Amber, Ender, Ender gidiyor bir şeyler. <laughs> Gidiyor sağa sola. Oo, en son kim geldi? En son Nani geldi. Bunlar ne yapıyor? Lan Leon vur iki tane şunu. Baba baba baba. Şey, Lollipop ağzına girdi. <laughs> Oo, ilk kim öldü? O öldü. O da öldü lan. Oha. Ba. Shelly çok fena vuruyor. Geliyor. <laughs> Kim geliyor lan? Ne oldu? Geldi ya, geldi adam geldi. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum sen? Her yeri kırdı geçti la. Boya bak. En son Crow'a vurdu bir tane, Crow'u da öldürdü anasını satayım. Bu vur bir tane ulti. Vay, şey değiştirdi. Skin değiştirdi. Herkesin skin'i kendine sonuçta gençler, değil mi? Ne yapıyorsunuz lan? Ara bulamaz. Oo. Harbiden Crow'un refleksleri sağlamış ama. Hapşu, Shelly bir koyacak şimdi. <laughs> Bunu ben izledim. <laughs> Oo. El Primo'nun bu kostümünü ölüyorum ya. Adamı arkaya gönderdi lan. Ne yapıyorsunuz lan? Aha. İkisi de birbirini öldürdü. İlk o. Ha bak, ilk o öldürdü. Bitti abi. İkisi de öldü. Eşitlik burada. Diğer yerden mi çıkacak? Albayraf çıktı. <laughs> Güzeldi bu, iyiydi ama. Stu ne yapıyorsun? İndirdin mi? Aa, olay bu ya.
Aa, olay bu.
Kim demiş Stu indiremez diye ama o bizim Frank vallahi indirdi lan Stu'yu. Yuh. Edgar. Oo, inerken şey yapıyor ya. Güzel, o güzel efekt vermiş. Ne oldu? Kim? Aa vallahi geçti lan. Vallahi nani geçti. Ne yapıyorsunuz? Oo, o kırdı, o geçti. Güzel ama orada kaldı, ölecek birazdan. <laughs> 140 canı kaldı. Vay, öldürdü lan. Shelly geldi. Şu an Shelly'yi öldürmeye mi çalışıyor? Ne yapıyor? Bam! Tek. Kaç lan! Koş lan! Koş lan, geliyor. Koş! Lan koş lan! Lan oğlum geliyor lan, geliyor geliyor lan, kaç lan! Lan, lan tam kötü yerde bas lan, geldi lan. Işın aşağı lan. Lan, <laughs> lan be. Ulan var ya, çok heyecanlandım ha. Oradan kaçacak sandım, ışınlanamadı. Aha. Şu an bu operasyon üstündeyiz. FBI, CIA, bütün Amerikan Birleşik Devletleri'nin... Aa, bam. <laughs> Tek yedi. Bir saat drone arıyor. O 5 tane cin. Bak 5 tane cin. Hepimiz ortaya alacağız. Şimdi o ona takacak. Cin ona takacak.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Ne güzel eğleniyorduk lan. Niye kapattınız şarkıyı? Oo, Tokyo Drift. Ver yanı yanlasın. Güzel dönüyor ama ha. Şahin Vol 2. Tara ultisini gönderiyor. Hangisinin ultisi daha güçlü? Tara ultisi hepsini indirdi valla. Şimdi ayı valla o Tara'nın ultisi ayıyı bile indirdi la. Bütün ultilerden güçlü Tara. Kulağına bir şey söyle. Ana öpüyor lan. Güzel bir harita. Aa, bu direkt attığı gibi hopluyor ama. Bu güzelmiş. Bu trambolinin güzelliğini sevdim. İyi iyi. Şu an daha uzak bir harita. Vay. Çok uzak. <laughs> Nereye gönderdiler? Kençençe. El Pape. El Pape. Öldü. Kaç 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 kaç, öldüremiyor vallahi. Vallahi öldüremiyor lan. Oha. Yanına getirerek öldürecek zaten. Oo, şu an şeyli olacaktı var ya, iki tane vurmuştu, öldürmüş. Aa, gitti. Öldü. Bam. 19 yüklü Piper. Ne yapacağım Piper? Kime vurdun? Kendini vurdu lan. Brock birini arıyor orada. Bir tane daha aksesuar kaldı. Son bir seçenek. Köşede biri var. <laughs> Arkasındaymış lan. Bam, tek yedi. Ne çıkacak? 6. Ne çıkacak? Hadi bir karakter. Hadi bir efsanevi. Hadi lan bir efsanevi. Bize çıkmıyor bari sana çıksın. Şöyle güzel sağlam bir efsane çıksın da keyfimiz yerine gelsin ya. Kromatik de olur, destansı da olur, ender de olur, normal ender de olur, hiç fark etmez. Hadi yanıp sönüyor. Yanıp sönüyor. Ver bir efsane, bak şimdi aksesuar verecek. Hep heyecanlanıyoruz. Heyecanımız yani kursağımızda kalıyor arasını satayım. Vay, güzelmiş ama ha. Tam troll. Kaç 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 kaç. Bull geliyor, kaç. Aslında Bull'u öldürürsün ha.
Lan öldür şunu. Lan öldür şunu, geliyor lan, öldür şunu. Lan öldür şunu, geliyor lan. Lan öldürsene. Aa, kaldı orada, şimdi ne yapacak? Nereye gitti, bulamaz bir daha onu. Dynamike. Cin orada bak, gör. Oo, duvarın aksını alabiliyor mu ya?
Произошли небольшие технические шоколад.
Çekti çekeceğine pişman oldu arasın sen. Frank ne yapıyorsun? Oo. Bayağı iyi ama. Bayağı iyi. Sağlam olmuş bu. Ne yapıyorsun Leon? Köpek balığı Leon. Tek attı lan. Oha. 6 yükü var, tek attı.
Invisibility.
<laughs> Ulan ya, güzeldi o, güzeldi. Bayağı trolldü. Ne yapıyorsunuz burada? İki tane Darli. Birbirinize mi geleceksiniz? Abi bozmadı bunlar. Düzeliyor bir daha. İç içe geçiyorlar. İkisi de birbirine vurdu, gördün mü? Bu Taron ultisi çok güzel ya. Bence güzel Taron ultisi. Hepsi iç içe çekiyor ya. 10 numara oluyor. El Primo'nunki de güzel. Bo'nunki. Aa, Bo'nunki de bayağı. Shelly. Crow. Crow ne Crow lan? Spike değil mi bu? Yanlış yaptık. Yanlış söyledik. Ne yapıyorsunuz burada? İkisi de arkadaş olmak istiyor herhalde. Aa, Leon orada üzülüyor. Benim hiç arkadaşım yok diyor lan. Ağlama lan Leon. Ağlama yakışmaz lan sana Leon.
Adam öldü amına koyayım.
Crow ne yaptın, zıplıyorsun lan sağa sola? Max. Mortis. Sen ne yapıyorsun Rico? Robot da bakıyor oradan, bu salaklar ne yapıyor diyor.
You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a
Ne güzel eğleniyorduk ya. <laughs> Lan büyü olarak geri çıktı. O nasıl oluyor lan? Ama o da öldü. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Aa, Shelly şimdi ikisi de içinden geçecek. Shelly koy. Koy çocuğu Shelly. Oğlum bizim iki tane kırmızı kırmızı <laughs> adam kendi takım arkadaşına vurdu anasını zaten. <laughs> Niye işlemiyor bunları? Sürekli can basıyor her vurduğunda. Hadi Max. Ama bak bu İrez şey önden başladı. Ne oluyor lan?
Oo, Forza kazandı, ben söyleyeyim. Forza Napoli kazandı. Kimse kimsenin hakkını yemesin kardeşim. Bayağı iyi. Çok sağlam bir görsel yok mu ortada? Bayağı iyi. Harbiden bayağı iyi. Yani o adam hakkını vermiş. Ne oluyor lan? <laughs> No Park mı lan burası? Ha?
Ne oluyor lan? He?
Dostlarım bugün de videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizden tam 50 like bekliyorum. 50 like attığınız gibi bunun ikincisi gelecek. Zaten ikincisi, üçüncü, beşinci, yani TikTok videonun kaçıncısı bilmiyorum. O yüzden devamını gelmesi istiyorsanız 50 like'ı basın geçin. O zaman ne diyoruz dostlarım? Bu adam cidden çalışıyor ya, emek veriyor. Emeğinin karşılığını alsın diyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Ha bir de tabii yorum da yapsanız güzel olur. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda ben buradayım. Sen de gelmeyi unutma. Hoşça kalın. Bay bay.